Merhaba. Bugünkü masalımı merak etmiyor musun? O halde hep birlikte dinleyelim. Tahta At. Eda ile Efe o gün çok mutluymuş. Çünkü ailece pikniğe gideceklermiş. Piknik için gerekli hazırlığı yaptıktan sonra yola çıkmışlar. Kısa bir yolculuğun ardından yeşillik mi yeşillik bir ormana gelmişler. Anneleri piknik sofrasını hazırlarken Eda ile Efe babalarıyla birlikte çevreyi dolaşmaya çıkmışlar. Konuşa konuşa epey yürümüşler. Fakat çok geçmeden küçük Efe'nin ayakları yorgunluktan ağrımaya başlamış. "Babacığım, ben çok yoruldum. Beni kucağına alır mısın?" diye sormuş. Babası biraz düşündükten sonra, "Ben de çok yoruldum Efeciğim. Bu yüzden seni kucağıma alamayacağım," demiş. Babası böyle der demez Efe ağlamaya başlamış. Babası bir şey söylemeden cebindeki çakıyla ağaçtan kuru bir dal kesmiş. Sonra bu uzun dalı çakıyla yontarak Efe'ye uzatmış. "İşte sana güzel bir at," demiş oğluna. "Yolumuzun geri kalan kısmında buna binmeye ne dersin?" demiş. Efe sevinçle tahta atının üstüne binmiş. Annesinin kurduğu piknik sofrasına doğru "De" diyerek atını sürmüş. Artık hiç yorgun gözükmüyormuş. Onun ardından sevgiyle bakan babası Eda'ya, "Sevgili kızım, yaşarken kendimizi bazen çok yorgun hissedebiliriz. Az önce kardeşin nasıl da yorgundu, değil mi? Fakat tahtadan bir at onun yaşamını eğlenceli bir hale getirdi. Yorgunluğunu da bu halde unutuverdi. İşte sen de hayatın zorluklarını aşmak istiyorsan kendine eğlenceli ve sevimli uğraşlar bul. Bazen bir dostunu görmek, bazen meyveli bir dondurma yemek, bazen de yaptığın bir iyilik sana kendini iyi hissettirir. Tıpkı kardeşinin tahta bir atla mutlu olması gibi. Peki senin de yaşamını kolaylaştıracak tahta bir atın var mı?
Hadi bakalım. Bunu düşünerek tatlı bir uykuya dalmaya ne dersin? Görüşmek üzere.